Ben Burak. Yanımda kimse yok arkadaşlar gene. Bugün sizlere nasıl serverlere nasıl bağlanacağınızı göstereceğim. Bunları bir yerden buldum. Sizlere altın altta hepsini veririm. Hepsini tek tek. Yalan söyleyeceğim yok. Bir de arkadaşlar nasıl serverlere nasıl gireceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar mesela benim skinim SKPL SKPL <laughs> bana DCG mesela Kincin falan yazıyorum ama değişiyor. Mesela şuna girelim. Girdik. Beni dikkatle izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar girdim. İşte herkese şunu dövebilirim bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Yorum ve <clears throat> beğenmeyi, yorum, her şeyi bekliyorum. İlk de abone olmayı bekliyorum. İnşallah 13-14 abone ulaşırım. İnşallah izin verirse. Görüşmek üzere. Bye.